Merhabalar, ben Zeynep Düvenci. Hoş geldiniz. Bu haftanın mutlu tarifi havuçlu, cevizli kek ve o keke daha da lezzet katacak kreması. Öncelikle kekimizi yapmaya başlıyoruz. Yağımız var, şekerimiz var. Mikserimizi alalım. Bir, iki. İki tane yumurta. Yağ, yumurta, şeker iyice karıştıktan sonra makinemizi durduruyoruz ve rendelediğimiz havucumuzu içine katıyoruz. Birazcık daha çırpmaya devam. Unumuzu ölçüyoruz efendim. Bir buçuk bardak unu ekliyoruz. Evet. Buçuğu da şöyle alalım. Tamam. Şimdi unu eklemek için durduruyorum mikserimi. Karbonat, kabartma tozu, tarçın ve tuz. Onları da koyuyorum. Tekrar karışıma giriyoruz. Cevizi kırarak koyuyoruz. Evet. Sıra kalıbımıza geldi. Ben kepçe, kelepçeli bir kalıp kullanıyorum. Siz normal kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Tek, tek şart birazcık böyle kenarlarını yağlamak olacak. Hızlıca şöyle elime biraz yağ alıyorum. Ayçiçek yağı. Şöyle. Evet, kekimizi kabımıza aldık ve yüz seksen derecede fırınımıza alıyoruz. Evet, şimdi sıra geldi kekimize lezzet katacak üst kremasına. Ee, beyaz labnemiz var, krem peynirimiz, tereyağımız, pudra şekerimiz, birazcık süt, en sonda da üstüne koymak üzere bütün cevizlerimiz var. Şimdi buradaki önemli nokta ikisinin de oda sıcaklığında olması. İkisi dediğim krem peynirimizle tereyağımızın gördüğünüz gibi böyle içine giriyor ve bastırdığında yumuşak oluyor olması lazım. Evet, tereyağını öncelikle tereyağını ve krem peynirini alıp bir şöyle bir çırpacağım. Sonrasında da pudra şekerini ekliyor olacağız. Sütü ekliyorum bir iki damla.
Birazcık kenarları alalım. Tekrar çalıştıracağım. Tekrar durduracağım. Kenarları temizleyeceğim. Ve kalan pudra şekerini ekleyeceğim. Evet, kremam hazır. Çok güzel. Şimdi kekim olurken ben bunu bir tabağa alıp buzdolabına alıyorum ve kekimizi olmasını, sonra çıktıktan sonra soğumasını bekliyoruz. Tam soğuduktan sonra kremayı üstüne sürüp servis yapacağız. Kekimiz soğudu. Sırada süslemek var kendisini. Lezzetine lezzet katacak demiştim şu krema için. Gerçekten öyle. Efendim, kendisi de kek soğuyana kadar buzdolabındaydı. Çıktı. Böyle aldık. Bu kalan fazla e, kremayı buzlukta saklayabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Bu cevizleri isterseniz kırarak da koyabilirsiniz. Ben böyle bütün koyacağım bu sefer. Mutluluk gerçekten ev yapımı. Buna kalben inanıyorum. Şu güzelliğe bakın ve lezzete. Evet, yine deneme sırası bende. Siz de yaparsanız, mutluluk ev yapımıdır derseniz bu güzellik sizin de olur. Efendim izninizle. Canım güzellik, gel. Of, ben de çok krema sevenlerdenim. Şöyle üstünden şöyle yapsam ne olur ya? Hmm. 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 Gerçekten çok güzel. Yaparsanız dediğimi anlayacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben kek yemeye devam. Bay bay.